Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sevgi, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü parfüm inceleme videomuzun konusu benim çok sevdiğim parfüm üretici firmalarından Yves Saint Laurent'in Manifesto isimli parfümü olacaktır. Manifesto 2012 yılı çıkışlı olan bir parfüm. 2012'nin yaz aylarında piyasaya çıkartılmış olan bir parfüm ve bence henüz yeni ve popülerliğini koruyan bir parfüm diyebilirim sizlere. Parfümden bahsetmeden önce, kokusunun özelliklerine geçmeden önce içeriklerine bakalım istiyorum. Top notalarında parfümümüzün yaban mersini, bergamot ve yeşil notalar bulunuyor. Orta notalarında ise daha keskin bir geçiş söz konusu. Vadi zambağı ve yasemin zambağı bulunuyor. Dip notalarında ise daha böyle tatlı ve vurgucu notalar ön planda çıkıyor. Sedir ağacı, sandal ağacı, vanilya ve tonka fasulyesi bulunuyor. Manifesto'yu ilk kokladığım zaman kesinlikle şekerli olan bir parfüm değil. Daha böyle sanki limonluğa yatkın bir hava veriyor. Balzamik havası veriyor ki zaten açılış notalarında bergamot notaları vardı bu parfümün. Ve dip notalarında olan tonka fasulyesi, vanilya gibi notalar sizleri yanıltmasın. Asla şekerli olan bir parfüm değil. Ben bu parfümle alakalı internette de çok fazla araştırma yaptım. Acaba insanlar neler düşünüyorlar, bu parfümü kullananların yorumları neler diye. Şekerli yazanlar var ya, inanamadım arkadaşlar. Manifesto şekerli bir parfüm değil. Dediğim gibi balzamik, limonsu tarzda kokulardan hoşlananlar için ideal. Yani dip notalarında olan vanilya, parfümü vanilya veya şeker kokusu asla yapmaz ki. Parfümün içerisindeki sandal ağacı, sedir ağacı sadece parfümü sıktığınız zaman teninizde daha yumuşak bir havaya bürünmesini sağlar. Parfümün kalıcılık oranını, performansını artırır ki Manifesto'nun performansı gerçekten çok kuvvetli olan bir parfüm. Yani parfümü sıkın üzerinize, bir gece partisine mi gideceksiniz? Net şekilde parfüm ardınıza gelir veya çevrenizde bulunan kalabalık ortamlarda Manifesto'yu kullanabilirsiniz. Sizin farkınızı ortaya koyabilecek bir parfümdür. Ben parfümlerin bizlere yansıttığı bir imajları olduğuna inanan birisi olarak Manifesto'yu kokladığım zaman da 101 Dalmaçyalı filmini izlemeyen yoktur herhalde. Orada böyle uzun boylu, ince belli, siyah ve beyazlardan hoşlanan bir kadın var. Manifesto'nun imajı da bana net olarak onu andırıyor. Çünkü parfüm sınırlarını koruyan bir parfüm. Güçlü bir parfüm. Ve bu parfüm gerçekten çok fazla yayılma ve katmanlaşma sağlamıyor. Balzamik limonumsu tarzı kokuyor. Bergamot net şekilde kokan bir parfüm. Ve bu parfümden saatler içerisinde bunu almaya devam ediyorsunuz. Yani parfüm bekliyor, bekledikten sonra öyle şekerleşiyor. Sıradan bir hal alıyor söz konusu değil. Belki hani ilk kokladığınız zaman parfüm evet yani sıradan limonumsu kokan parfümlerden diyebilirsiniz. Ama parfümün üzerinizde kalan performansınıza baktığınız zaman Manifesto'nun farkını işte o zaman anlıyorsunuz. Çünkü parfüm bunu korumaya devam ediyor. Ve bu anlamda Manifesto çok özel bir parfüm. Manifesto kimlere uygun derseniz eğer, Böyle dikkat çekmekten hoşlanan bir yapınız varsa, girdiğiniz yerde size baksınlar istiyorsanız, geçtikten sonra da arkanızdan dönsünler ve havayı koklasınlar istiyorsanız o zaman manifestoyu kullanabilirsiniz. Daha böyle prenses kız havanız varsa, anaç bir tavrınız varsa ne yazık ki manifesto sizlere göre değil. Çünkü manifestonun gerçekten güçlü bir duruşu ve imajı olan bir parfüm. Ve manifestoyu kullandığınız zaman insanlar diyecekler ki ya bu senin kokun, sen gittin, senden sonra bu parfüm burada kalmaya devam etti. Veya sen az önce diğer odadaydın çünkü orada manifesto kokuyor diyebilirler. Manifestonun kalıcılığı gerçekten 10 üzerinden 10 diyebileceğim bir parfüm. Kalıcılık konusunda parfüme güvenebilirsiniz, kendinizi teslim edebilirsiniz. Özel günlerinizde tercih edebilirsiniz. Mezuniyet günlerinde kullanabilirsiniz. Kına gecenizde kullanabilirsiniz. Partinin yıldızı olabilirsiniz. Bu anlamda Manifesto çok güzel, çok dikkat çekici, feminen bir parfüm bence. Benim manifesto ile ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Daha önce siz denediniz mi? Manifesto ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara ekleyin. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.